Denetim zafiyeti var, yok değil. O da pandemi dolayısıyla bunu da biz normal karşılıyoruz. Biraz biz kendi kendimizi de denetlememiz lazım. İlle denetim mercilerinin bizi denetlemesine gerek yok. Nihayet bizler de birer denetimci gibi kendi kendimizi denetim yapmamız lazım. Temizliğimize, hijyenimize riayet, dikkat etmemiz lazım. Fiyat konularına gelince, yani sistemdeki yanlışın haricinde fiyatlarımızda şu andaki sıkıntımız yok. Niye? Biz gramajın yanında fiyata da yansıttık. Fiyatı arttırdığımız gibi ekmek gramajlarını da arttırdık. Ekmeklerimiz bir hayli küçüktü. Biz bunun da farkındaydık. Ancak bunu biz zam yapmamak için bu durumu yaratmak zorunda kaldık. Oysa şimdi hem gramajımız artmış seviyeye geldi hem fiyatımız. Burada sıkıntı nerede başlıyor? Sistemde başlıyor. Niye? Biz ekmek olarak rayice tabiiz. Bu da olması gereken bir şey. Biz bunun yanında biz rayice tabi olduğumuz zaman bizim girdilerimize de ham maddemizin de rayice tabi olması lazım. Ancak 83'teki yasa değişikliğinden sonra serbest piyasa haline geldi. Gerek un, gerek odun, gerek maya, bunlar serbest piyasa. Bu da serbest olduğu için gelişi güzel zam yapıldığı zaman tabii biz ekmeğe yansıtana için 1,5-2 aylık bir zaman geçiyor. Bunun sebebi de son bir yıl önce çıkan sistem yanlışlığı. Nedir bu? Daha önce Esnaf Odası'nın 5362 sayılı kanunun 62. maddesine dayanarak almış olduğumuz ekmek rayiçleri Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'nin onamasından sonra uygulamaya giriyorduk. Oysa şimdi bir değişiklik oldu. Biz kararı alıyoruz. Daha sonra Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği komisyon kurulması için karar alıyor. Komisyon kuruluyor. Komisyonun aldığı karar federasyona gidiyor. Federasyondan gelen karar Ticaret Bakanlığı'na gidiyor. Ticaret Bakanlığı'ndan gelen karar tekrar Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'nin görüşüne sunuluyor. Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'nin görüşünden sonra uygulamaya giriyoruz. Bu da en kısa 2,5-3 aylık bir zaman zarfı. Şimdi geçtiğimiz un farkları 105 bin liradan 155-160 liraya vardı. Yani %50, 52, 53 nokta zam geldi unlara. Biz 2,5 ay zaman zarfı kısa bir zaman zarfı değil. Yani haftalık 2 milyar, 2,5 milyar, ayda 8-9,5 milyar un farkı oluştu. Biz rayiç alana için bakanlıktan gelen kararın uygulamaya konulması için beklediğimiz zaman zarfında 2 ay zaman zarfında 20 milyar. Benim fırıncımın sermayesi ne ki 2 ayda 20 milyar zarar edecek? İşte sıkıntı burada. Oysa biz sistemin daha önceki gibi Esnaf odasının almış olduğu kararı Odalar Birliği'nin onadığından sonra yürürlüğe girmesinin uygun olduğunu izah etmeye çalışıyoruz. Ya da nasıl ki ekmekler rayice tabi, o zaman un, maya, odun da rayice tabi olsun. İzinsiz, gelişi güzel, serbest olarak zam yapılmasın. Şimdi bu yapıldığı zaman, ha bir de bunun yanında, şimdi kanun, yetki, ücret tarifelerini oda belirler diyor. Yani illa ki oda belirliyor. Odanın aldığı karar esastır. Daha peki ben daha bu komisyon görüşünün, bakanlığın veyahut federasyonun görüşüne ne gerek var? Yani böyle bir yanlış uygulamanın derhal düzeltilmesi, fırıncı esnafının mağduriyetinin önlenmesi için yani ilgili birimlerin derhal harekete geçmesini talep ediyorum.
Başkanım, özellikle Siverek ekmeği Urfa ekmeğinden daha kaliteli. Bu kalite noktası nasıl yakalayabiliriz? Arasındaki fark nedir?
Şimdi ben buna gülüp geçiyorum yani. Böyle bir şey olamaz. Urfa ekmeği ayrıdır, Gaziantep ekmeği ayrıdır, Siverek ekmeği ayrıdır. Her yörenin kendine has ekmekleri vardır. Yani şimdi Urfa ekmeği dünya standardının üzerine çıkmış bir ekmek. Şimdi Siverek ekmeği burada 3-4 tane fırın açıldı Siverek ekmeği üreten. Bir hafta çalıştıramadılar, kapattılar. Siverek ekmeği kalın ekmek, yani dürüm olmaz. Oysa Urfa ekmeği, Şanlıurfa halkı çıtır ekmeğe alışmıştır. Çıtır ekmeğe alıştığı için ekmeklerimiz dırnaklıdır. Kabartmayı biz dürüm yapamayız. Biz dırnaklı ekmeği dürüm yapıyoruz. Sabahları biber patlıcan közlemesiyle biz bunu yiyoruz. Siverek ekmeğini gelsinler dürüm etsinler. Siverek ekmeği nasıl güzel? Tamam, illa ki orada da sanatkar var ama her yörenin yiyiş şekli başkadır. Şimdi Siverek ekmeği biz buradan 1 saat, 1,5 saatlik yolda gidiyoruz. Sigara altı olarak yol üzerinde bir fırından bir ekmek alıp bir lokma yiyoruz. Haliyle o dakika sigara altı yaptığımız ekmeğin lezzeti, tadı bize güzel geliyor. Oysa sofralarımıza indirdiğimiz zaman Urfa geleneği, örf adetine göre, kültürüne göre biz yemiyoruz o ekmeği. Çünkü dürüm olmuyor, kalın da ekmek. Burada da aynı ekmek, aynı un, aynı maya. Nedir? Burada tek farkı Siverek ekmeğinin büyük olması. Bizde de gitsin desin bana çift yap. Çift yapsın. Çift yaptığı zaman aynen Siverek ekmeği. Onu sofraya indiremez. Çünkü dürüm yapamaz. O biberden onu yiyemez. Yani Siverek ekmeğin kaliteli diye bir şey söz konusu olamaz yani. O zaman Trabzon ekmeği de 2 kilogramdır. Alıyorsun, bir hafta içeri indiriyorsun, yiyorsun. Vakfı Kebir ekmeği. Yani bunlar ben fırıncı görüşüyle, fırıncı bilgisiyle bunlar işte insanoğlunun ağzına alışmış. Nasıl ki biz her sözümüzün başında Gaziantep böyle yapıyor. Oysa Urfa kalitenin üzerinde bir şey. Biz baklavanın kralını yapıyoruz ama bir sefer adamlar erken davranmış. Adını Gaziantep baklavası çıkartmış. Erken davranmış, Antep fıstığı çıkartmış. Yoksa fıstık burada üretiliyor.
Buğdayın ana merkezi Şanlıurfa, Harran Ovası. Buğdayı, unu burada üretiyoruz. Bu, Urfa yağı diye tabir ettiğimiz sarı yağ, baklavanın yapıldığı. Sarı yağ burada, un burada, su burada. Gap burada çünkü. Fıstık burada. Fıstığın %65'ini Urfa'da üretiyor Türkiye. Baklava Antep baklava. Ya böyle bir şey olamaz. İşte bu da Siverek ekmeği, yok falan yerin ekmeği. Ben diyorum ki Şanlıurfa fırıncısı Türkiye'nin, dünyanın en kaliteli hizmetini Şanlıurfa halkının ayağına götürüyor. En azından aylık 200 milyon tüp masrafından kurtarıyor. Bedava hizmet veriyor. Bedava mutfak kültürüne katkıda bulunuyor. Sofra kültürüne katkıda bulunuyor. Yemekleri biz fırınımızda pişiriyoruz. Fırıncının kıymeti bilinmesi lazım. Fırıncı değerli bir esnaftır. Fırıncı hizmetkardır. Fırıncı çalışkandır. İlla ki bir çuval içerisinde birkaç tane yanlış olabilir. Ancak biz de bunu tüm esnafa mal etmemiz yanlış bir tabir olur. Ben fırıncı esnafımla, hizmetiyle gurur duyuyorum. İlla ki kaliteye, dikkate, temizliğe, hijyene önem veren vatandaşlarımız kaliteli yerden, temiz, hijyen yerden alışveriş yaparsa, haksız rekabete gidip katkı sağlamazsa, haksız rekabete destek olmazsa, ucuz satan yerlerden gidip ekmek almaya teşebbüs etmezse, kaliteye önem verirse, Urfa halkı daha kaliteli ekmek yemek için elinden geleni fırıncımız yapacaktır. Biz bunu ucuz ekmeğe rağbet ederek kalitesizliğe teşvik etmeyelim fırıncımızı.